Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde çevredekilerin burada yetişmez sözlerini aldırmadan dört yıl önce beş dönümde başladığı biber üretimini elli dönüme çıkarmayı başaran çiftçi Rızvan Peker, tedarikçi firmalar aracılığıyla kırk ülkeye biberi ulaştırıyor.
Bu jalapeno biberine ben dört sene önce e, bazı arkadaşların tavsiyesiyle başladım. beş dönüm olaraktan başladım ben buna. Bazı mühendis arkadaşlar bu bölgede olmaz dediler. Ege bölgesinde iyi olur, burada olmaz dediler. Ben yine de ektim ama çok da güzel verimler aldım ben. beş dönümle başladığım üretimime şu an elli dönüme devam et- etmekteyim. Ee, gerçekten güzel bir dekol- dekoltesi var bunun. Dönüme on tona kadar verim alabili- alabiliyoruz burada. Ee, bakım yapmaya bağlı bu. Talep çok fazla jalapeno biberde. Ee, bütün Avrupa ülkelerine gidiyor bu. Sos olaraktan kullanılıyor bu. Turşu olaraktan. E, pizzalarda kullanılıyor. E, salça olaraktan daha vatandaşımız pek bilmiyor ama bunun e, salçası da diğer salçalık biberlerden yüzde elli daha fazla. Çok etli. İçinde boşluk yok. Özellikle de e, bu sos olaraktan mükemmel bir sos oluyor bundan. Burada beş e, ben bildiğim yabancı ülke var ama kırk ülkeye kadar ihracat oluyor bundan. İngiltere, Almanya, Fransa, İsrail, Rusya ama kırk ülkede gittiğimi biliyorum.